Ben veteriner Okan. Bugün sizlerle kedilerde tırnak kesimini göstereceğiz. Çok amatör bir video olacak ama sizin çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Evde de artık kedilerinizin tırnaklarını kesebileceksiniz. Öncelikle ön patilerde beş tırnak, arka patilerde dört tırnak mevcut. Arka patileri kesmiyoruz çünkü arkalardan güç aldıkları için ve damarları yakın olduğu için kesmeyi önermiyoruz. Siz de kesmeyiniz. Sadece ön patileri kesiniz. Şimdi gösteriyoruz. Şöyle enseden tutuyoruz kedileri bu arada dursun diye, ama benim kedim biraz uslu duruyor, o yüzden tutmama gerek yok. Şöyle yakınlaştırabilirsiniz kamerayı. Ee, basınca tırnak çıkıyor. Şu tırnakta pembelik kısmı görebiliyorsunuzdur umarım. Şöyle şuraya kadar bir pembelik kısım var. Görebiliyor musunuz? Görünüyor mu? Tamam. O pembelik kısma girmeden şuradan, yani ucundan şöyle alabiliyorum. Mesela diğer tırnağa bakalım. Şöyle bastırdığınız zaman alttan ve üstten tırnak çıkıyor bu arada. Alttan ve üstten bastırıyorum. Pembelik kısım şurası. Şöyle pembelik kısma girmeden kesiyorum. Diğer tırnağa bakalım mesela. <laughs> Tamam paşa, tamam gideceksin aşkım, dur. Şöyle bu tırnakta son tırnağımız olsun. Paşa biraz huzursuzlandı. Pembelik kısım şurada. Pembelik kısma girmeden kesiyoruz. Bu kadar. Likelamayı unutmayınız. Görüşürüz. <laughs>